Selam arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok zor bir gün geçiriyorum. Çok zor. Çok zor. Çok zor. O kadar zor bir gün geçiriyorum ki. Evet, kütüphane yapıldı en sonunda. Söylüyordum size zaten. Değişecek burası diye. Ben de alışamadım odamın yeni haline. Bir garip geliyor. Yakında alışır göz. Başta direkt adımı yazsaydım. Bugün bunları dibine kadar hissettim, hissediyorum. Değersizlik, sevgisizlik, umutsuzluk. Sonuncusu da Xanax yoksunluğu. Dibine kadar hissediyorum, dibine kadar. Yarıma düşmüştüm, bugün kaçamak yaptım. Bugün bir aldım. Yarın yine yarıma döneceğim inşallah. Bugün benim depresyon günüm. Ona Xanax yoksunluğu eklenince çok fecaat oluyor. Çok farklı olmuş, alışamıyorum. Moruk, minimum iki üç yayından sonra alışırsın. <clears throat> Kütüphane hoş olmuş. Tütsülerde alacağım mı güzel olur. Tütsüden nefret ederim ben. Bok gibi kokutur. Düşünen adamın kafası kırıktır usta. Evet. <clears throat> Hmm. Odayı gezdirir misin görelim. Bura böyle. İşte boydan boya kitaplık yaptık. Böyle, böyle, böyle. Şurada boklu yat... Her zamanki kütüphanem ve boklu yatağım. <clears throat> Şöyle Birazcık. Cennetten hiç kovulmamalıydık be abi. Adem'in kovulduğu cennet, cennet değil muhtemelen. Bahçe. Cennet aynı zamanda bahçe demek ya. Dünyada oluyor yani Adem'in kovulması. Çok büyük ihtimalle öyle. Cemre sesim az geliyor. Mikrofonu yanaştırayım iyice dibime. Bak ağzıma kadar soktum mikrofonu şu an. Cennet diye bir şey yok arkadaşlar, üzgünüm. Cehennem olmasın da. Yani cennet yoksa cehennem de yoktur. Beni cehennem korkutuyor. Beni ölmek yok olmak hiç korkutmuyor. Çünkü şu son on beş senede o kadar acı çektim ki yani intiharı o kadar düşündüm ki. Zaten suicidal bir tipim. Yok olmak beni korkutmaz. Beni acı korkutur. İntihar edenler biliyorsunuz hayattan kaçmıyor. Acıdan kaçıyor. İyi şekilde yaşasa, iyi hissetse intihar etmez. Niye etsin? Hayata karşı bir düşmanlığı yok. Acıya, acıdan kaçmak istiyor intihar eden adam. Bir raf tamamen boş olsa Putin sahiplense keşke. Brother makes a good point. Brother makes a good point. İyi fikir. İyi fikirmiş lan. Alıştırabilir miyiz ki? Putin buraya çıkabildiğini keşfedecek daha. Onu keşfedemedi. Buraların çıkılable olduğunu keşfede, keşfetmesi lazım. Abi bir rafı Putin rafı yapsalar. İyi fikirmiş. Aklıma gelmedi benim. Şu, şu yapılabilir değil mi? Şu ya da şu. Putin rafı. İşten mi kovuluyorsun? Amını sikeyim böyle hayatın bro. Üzüldüm lan. Bugün bir makalemin ret yediğini öğrendim. Sinir oldum. Şimdi işin yoksa eski makalenin üstünden geç. Yeni dergiye gönder. <clears throat> Ahlaki duygular hakkında bir makale yazmıştım. Sinir oldum.
Makalenin red yemesi çok normal bir şey akademide ama yine de moral bozuyor yani. Bir karıdan red yemek bu kadar canımı sıkmaz benim. Makalemin red yemesi çok sinirime dokunuyor. Çünkü ben yazdım mı iyi yazıyorum. Kapsamlı yazıyorum. Ama hakemlerin öyle tuhaf talepleri oluyor ki şaşırıyorum. Yani çok kelelaka istekleri oluyor birbirlerinden bağımsız. Biri bir yere takıyor, biri bir yere takıyor kafayı. Düşe yaz gön dergisine gönder üzümlü şeyhim, gerekeni yaparız. Düşe yaz dergisi bakayım. Şey var mı ama T R dizini var mı? T R dizini olan dergilere gönderiyorum. İndeksleri yazmıyor. Ya dergi buluruz. Dergi kolay. Ben biraz şey dergilere gönderdim. Prestijli dergilere gönderdim. Biraz daha orta karar dergilere göndersem yayınlanır da. Aa, herkes sevmiyor mu Cemre'yi? Niye böyle yazıyor? Beni bir kaşık suda boğacak o kadar insan var ki. Sevenler de var. Sağ olun. Sağ olun. Elimde değil böyle hissetmek. Bugün kötü Cemre günü. Yani kötü olan her şeyden bir kaşık hissediyorum. Ben bir ateist olarak çok seviyorum seni. Canımsın benim. Hmm. Sen kendini sev, kimse seni boş sevmesin, boş ver. Evet. Ayn Rand'ın ideal insanı da böyledir. Rourke kimsenin kendisini sevmesini umursamıyor. Kafasındakini yapıyor. Ya ben de bugün birileri beni sevsin diye o yana kırıldım, bu yana eğildim. Hiç yapmadım yani. Hiç yaptığım bir şey değildir ama sonuç olarak sevgi, sevilmek, sevmek insani bir ihtiyaç. İşte moruk, psikolojim bozuk bugün benim. Çok bozuk. Yani pek çok kötü şeyi ağır hissediyorum.
G S Ü iktisat pişmanlıktır. G S Ü iktisat mı okuyorsun? Ruhi Hoca emekli oldu değil mi? Ne gidi Ruhi Hoca? Ben izninizle üye moda alacağım. Yetişemiyorum. Zaten akşam yayını sayalım bu yayını. Hayda. YouTube'da değişmiş bak. Nasıl yapıyorduk lan? Ha dur buradan. Buradan böyle yapıyorduk. Film işi cumartesi. Bu yayının sonunda ilginç bir şekilde film izleme kararı alabilirim. Çünkü nasıl vakit geçireceğimi bilmiyorum. Bugün benim böyle, bugünüm böyle geçmemeliydi ya. Niye böyle oldu? İyi gidiyordum. Yarıma düşmüştüm. Putin şimdi nerede oturacak bilmiyorum. Hmm. Cemre abi sana kocaman sarıldım, içimden geldi. Canını yerim senin. Stoacılar duyguları ihtiyaçtan ziyade gelip giden dalgalar olarak yorumlamıyor mu? Yani stoacı olabildiğince duygulardan arınmak ister. Duygulardan tecrit olmak ister. Bir şey hissetmeme esas idealize ettiği durumdur. Bir şey hissetmeyeceğim. Sadece dinginlik hissedeceğim. O dinginliği de bir şey hissetmediğin için hissediyorsun, zorunlu getirisi. Ama ben stoacı değilim. <clears throat> Of Allah. Herkes bugün kötü mü? Herkes ağlıyor. Bir bak. Ben kendi başıma kötüyüm burada. Cemre, ben zor da olsa başardım Xanax bırakmayı, senin de başaracağına inanıyorum. İnşallah. İnşallah. Bir şey değil mi? Çok kararlıydım en başından beri. Bugün direncim öyle kırıldı ki. Acaba bırakmasam da günde bir miligrama tav olsam mı diye düşünmedim değil bugün. Çok zorladı. Çok zorladı. Ama gir, giriştik bir işe, bırakacağız artık.
Şey canımı sıkıyor bir de, çalışamıyorum. Xanax yoksunluğundayken çalışmam imkansız. İki ay olacak neredeyse. Bir buçuk ay oldu. Hadi iki ay diyelim düz hesap. İki aydır çalışamıyorum arkadaşlar. Benim her an makale okuyup makale yazmam lazım. Yani her an üretimde olmam lazım. Hmm. Çok muhtaç hissediyorum. Muhtaç. Muhtaç. Allah'ım senden başkasına muhtaç etme. Sağ ol K L'ciğim. Bir miligramı standart haline getirirsen ileride, ileride bırakma şansın olmaz mı? Olur. Ama süreci uzatmış olurum. Yarıma düşmüştüm. Bugün kaçamak yaptım. Bir aldım bugün. Çok zor bir gündü. Çok zor bir gün. Cemre, genel bir sövde hepimiz kendimize gelelim. Ben hayata küfretmek istiyorum ya. Hayata. Niye bu kadar acı var içinde abi? Amını siktimin hayatı. Şimdi hayata küfredince de ucu Allah'a dokunacak diye korkuyorum. Hayatı yaratan Allah şimdi. Yani ezana laf etmeye götü yemeyip müezzine laf eden bir konum. Acılar seni olgun bilgili yapıyor, olumlu yönlerinden bakalım. Ben inanmıyorum buna. Ben acının insanı geliştirdiğine inanmıyorum. Kötülük problemine böyle bir cevap var. Kabul etmiyorum. Acıların bizi geliştirdiğine inanmıyorum. Acıdan nefret etmişsin, inanmazsın. Evet, çok nefret ettim. Çok.
Oo, ben akşam ilaçlarımı içmedim. Dur, yeni yeri burası ilaçlarımın. Bismillahirrahmanirrahim. Lityumla Rexapin içeceğim. İnsanoğlu neden bir şey elde ettikten sonra ondan uzaklaşıyor? Aylardır almayı düşündüğüm eşyaların şu an yüzüne bakmıyorum. Tüketiyoruz çünkü. Tüketiyoruz. Normalize ediyoruz. Çok arzuladığın bir idealin gerçekleştiğinde bir süre sonra sıradanlaşıyor. Aynı doyumu alamıyorsun ondan. Normalize ediyoruz o yüzden. İbn Arabi hakkında ne düşünüyorsun? Yani yazdığı Fususül Hikem adlı kitabın aslında kendisi tarafından yazılmadığını, mana aleminde Hazreti Muhammed tarafından kendisine verildiğini ve bu hakikatleri halka anlat diye emrettiğini iddia eden, yani kendi eliyle yazdığı kitabın Allah katından olduğunu iddia eden İbn Arabi hakkında mı ne düşünüyor? Mistik, panteist bir adam, tam bir tasavvufçu. İslam'la hiçbir alakası yok. Cemre, biz seni seviyoruz. İşin rast gitsin, rast gitsin. Çok kişiye bilmesen de hayatına dokunmuş bir insansın, cansın sen. Eyvallah Yasin'cim. Cemre, evde mesnevi buldum la. Ön sözünde neler var? Ya oku oğlum, bana niye soruyorsun? Bu mesnevi alemlerin Rabbinden indirilmiştir der ön sözünde. Cemre'nin mistik, panteist gibi kelimeleri hakaret olarak kullanması çok iyi geliyor. Ben spiritüalizmle, New Age öğretilerle çok ilgilendim. Hiçbir zaman inanmadım ama çok ilgilendim. Sıra tasavvufa geldiğinde baktım ki e bu bunların aynısını söylüyor. En son sıra Kur'an'a geldi. Çok önyargılıydım ben İslam'a karşı.
Kur'an'da bir baktım bunlara karşı tam bir dik duruş var. Söylediklerinin tam tersini söylüyor. Kur'an'da beni kendine çeken şeylerden biri de buydu. Mesela kötülük ve iyilik arasında kapkalın bir çizgi çekiyor. Hocam ben doğudan gelen dinlerin alayına karşıyım. Doğu sıkıntılı. Mistik dinler onlar. Her din mistik değildir. Ama Doğu dinleri mistiktir. Uzak Doğu dinleri mistiktir. Hinduizm mistiktir. İnsan Tanrı ile bütünleşir falan filan. Yok öyle şeyler. Tanrı ile bütünleşmeyeceğiz. Hmm. Bu arada ben Xanax'ın üstüne uyku ilacı içtim. Uzun süredir ilaç diyetinde olduğum için fazla gelebilir, ağzım kayabilir konuşurken. Biraz iyi hissetmeye başladım çünkü. Biraz iyi geldi. Cemre, spiritüalizmin mantıklı yanları var bence. İşte bu yüzden sen Demre'sin Demre. Böyle sikko düşüncelerin olduğu için Demre'sin. Allah'ım ölüyorum ya Rabbim, ölüyorum. Teşekkür ederim Hamzacığım. Ben tarikatlar, menzil falan aleyhine tweet atarken bana hep birazdan aynı cevap veriliyordu. Ya bizim bir tanıdık var. Uyuşturucu bağımlısıydı. Menzile gitti, iyileşti. Ha, o zaman şeyhiniz götümü sikebilir. Tamam ya. O uyuşturucuyu bıraktırmışlar bir adam oğlum. O tamam. Şeyhin bacağını götüme sokabilir. Okey, izin var.
Abi dikkat et, onlar tehlikeliler. E hadi çıksın gözü kara bir tanesi de kessin kafamı, kurtulayım bu amına kodumun hayatından. Yarrak gibi bir varoluşa sıkılıp kalmışım, sıkışıp kalmışım. Bayılmıyorum yaşamaya. Kurtulmuş olurum amına koyayım. Vallahi yaşamak istemiyorum ben. Bazen çok ağır geliyor bazı şeyler. Çok ağır geliyor. Bugün ekstra kötüyüm, ekstra duygusalım. Böyle konuştuğuma bakmayın siz benim. Ama şey doğru. Bazı günler yani yeter artık diyorum ya. Yeter ya. Bir nefes alayım yeter diyorum. Hı, hı. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Gazali okudun mu? Filozofların tutarsızlıklarını okudum. Nasıl uyuyacağım ben bugün? Uyuyamazsam ne bok yerim ya. Uyumam lazım. Boku yerim uyuyamazsam.
Bu ruh haliyle vakit mi geçer? Böyle hayvan gibi uyusam on on beş saat. Hiçbir şey keyif vermiyor, avutmuyor değil mi? Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Vallahi yeter. Yeter, yeter, yeter amına koyayım, yeter. Biraz normal hissetmek istiyorum. Biraz normal hissetmek istiyorum, yeter. Normal hissedeyim istiyorum lan. Öyle bir his var ki içimde sabahtan beri gitmedi. Xanax bugün fazladan aldım. Yarım almadım, bir aldım. Dayanamayacaktım yoksa. Uyku ilacı karnımı acıktırdı. Ben yemek yiyeyim, üstüne de bir güzel uyuyayım arkadaşlar. Allah. Gideyim ben. Bu halde yayın yapamayacağım zaten. Verimli geçmiyor. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Allah razı olsun. Sağ olun.